Yerli aşı TÜRKOVAC onay aldı ve seri üretime başlandı. Türkiye aşı üreten dokuz ülkeden biri konumunda. Bu durumu bir genç olarak nasıl yorumluyorsun?
Bence çok güzel. Yani ülkemiz için çok güzel bir şey. Yani hani kendi aşımızı üretmemiz, kendimizin bir şeyleri üretmemiz gayet güzel bir durum. Ama eee, yani arkadaşlarım da söylediği gibi aşıların artık herkesin vurmadığını, vurdurmadığını görüyoruz. Ve hani e, bence aşı o kadar çok önemli ki özellikle bu durumda. Kesinlikle herkesin aşı olması gerekiyor ve Türkiye için bizim bir aşı üretmemiz gerçekten güzel bir şey. Yani ilk önce aslında e, buna adım atanlardan biri bizdik ama bunu ürettikten sonra da yani bence gayet ilerleme kat edeceğimizi düşünüyorum.
Peki. Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? E-Devlet, e-Nabız, M H R S tarzı.
Ee, güzel karşılıyorum aslında, çok güzel bir şey ama şöyle bir şey var. Ee, M H R S'den randevu aldığımız zaman her yere randevu bulamıyoruz. Gerçekten özel ya da devlet fark etmiyor. Sürekli bir erteleme, sürekli bir erteleme iki üç hafta sonrasına. yüz seksen ikiyi aradığımızda da aslında böyle ama tek bir faydası bence yüz seksen ikiye yedi yirmi dört ulaşabilmemiz. Yani o konuda hizmet açısından bence güzel bir hizmet veriyorlar. Çünkü ulaşabiliyor yani herkes. Sadece randevu konusunda biraz sıkıntıları olduğunu düşünüyorum.